Ah. Evet, yine uyandım. Çok acıkmış mıyım? Ya, hiç aç değilim aslında. Şurada internet kafe vardı ya. En son uzun süredir gitmiyordum. En son V R falan gelecek diyorlar da inşallah gelmiştir V R ya. Şöyle bir altmış dört T L bir getireyim. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Şey abi, V R geldi mi?
Yok kardeşim, o bir yarın geliyor.
Hmm, tamam abi. PlayStation kaç lira?
İki kişili. Kaç saatlik istiyorsun?
Ee, yarım saat yeter abi.
Kardeşim, iki kişiliği yirmi lira, bir kişiliği on lira.
Tamam abi, ben bir kişiyim, bekle. Ben şunları hemen bir böleyim. Biraz uzun sürebilir. Ben bir bölüp geleyim abi. Ha, şu sandığa mı koyacağız?
Evet.
Hemen. Tamam, ben yerime geçiyorum.
Geç.
Tamam. Bir dakika, ben sormadım. Ben PlayStation oynuyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Sormamıştım da neyse. Beyaz konsol alayım. Abi yeni oyunlar gelmiş.
Aynen aynen, yeni oyunlar yükledi.
Oo abi iyiymiş ya. Yarım saat sonra. Hmm. Abi oyun kesildi.
Kardeşim süren bitti de onun.
Abi ben yanlışlıkla bilgisayar oynuyormuşum. Neyse abi, görüşürüz, sana iyi, sana iyi işler.
Sana da evladım, sana iyi günler.
Görüşürüz abi. Şöyle gece olur. Bayağı uykum gelmiş ya. Bari biraz yemek yiyeyim de öyle. Şimdi gerçi hiç aç değilim ama neyse. Tamam, bir tane ekmek yiyelim ya. Hmm, so Aa ben abi konsola bırakmayı unutmuşum. <gasps> Ulan yandım. Bahadır kafe.
Ula dünden beri neredesin sen? Abi, ne oldu abi? Ulan! Konsolu geç. Konsolu almışsın. Pardon abi. Dün gece dün elimde kalmış ya. Pardon abi, ben hemen şuraya koyayım. Abi orada V R geldim diyordum. V R geldi mi? Geldi kardeşim, geldi şuradaki sandıkta. Şu mu? Evet. Tamam. Ha. Bu arada dikkat et, eşyaları falan zarar verme. Tamam abi ya, merak etme, ben şu oyunu. Ben hemen şu V R şeyini takayım. Ay. Abi bunların oyunu nasıl ayarlayacağım? Kardeşim bir şekilde ayarla işte. Heh, başladı. Heh. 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 Ulan ne yaptın? Abi özür dilerim. Çıkar lan. Defol git. Bir dakika lan, ben parayı da veremedim. Yürü git lan buradan. Yürü git. Zaten babanın eskiden bana bayağı bir borcu vardı. Her yeri kırdın. Allah'ım ya Rabbim. Bir iş yapalım dedik. Onu da bir türlü hallemed. Onu da bir türlü yapamadık ya. Ay şimdi ne diyecekler işte seyirciler yani. Ay seyirciler demişim işte. Şimdi yani birisi gelse müşteri, abi bu niye kırık diyecek. O anda ekranı kırıl, kırmışsın. Abi özür dilerim. Tamam. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Abi elimde bir parça kaldı, cam parçası. At lan onu yere. Ya da at bir yere işte, dışarı at. Abi tamam, ne kızıyorsun ya. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadardı. Yarın eğer çok fazla işim olmazsa bir sonraki bölüm gelecek. Görüşürüz. Bay bay.